Kayboldu lan. Ne oluyor? Abi oyun bug'a girdi, bir dakika, ne oluyor? Ulan ne oluyor? Abi ne yapıyor? <laughs> Adam gitti lan. Herkese selam arkadaşlar, yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar G T A gizemlerimize kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere gerçekten o değişik şeyi inceleyeceğiz. Yani e, sprey görevindeki inanılmaz hatayı bugün hep beraber burada inceleyeceğiz. E, bu arada bu Türkiye'de ilk bir şey olabilir. Ben bunu araştırmadım daha doğrusu. Hani böyle bir şey var mı yok mu tam olarak bilmiyorum ama e, belki de Türkiye'de ilk bir video olabilir. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz hemen bizleri aşağıdan abone olabilir e, ve e, gizem videolarına arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Yani bir sürü gizem videoları falan atıyorum. Bilinmeyen şeyleri atıyorum oyunlarla ilgili. Onları da arkadaşlar e, dediğim gibi faydalanmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Ve bu videoda kaç like istedim şöyle bin beş yüz like istedim ki bu video böyle adam akıllı video olacak çünkü. Diğer gizem videolarda arkadaşlar gelecek bin beş yüz like'tan sonra da her gün atıyorum, merak etmeyin sizler. Ee, Instagram'dan takip etmediyseniz hemen şuradan da ismimi vereceğim. Oradan bizleri takip edebilir ve ben artık bin takipçiye de ulaşmak istiyorum. Şimdi fazla atmadan hemen hemen videomuza geçelim. Hemen hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Videomuza geldik şu anda C J Reis evinin hemen içinde. Şimdi size hemen dışarı çıkalım arkadaşlar. İlk olarak bizim üçüncü görev almamız lazım bu hata için. üçüncü görev arkadaşlar dediğim gibi almamız lazım. Taking up turf yani görevi, e, hemen üçüncü görevi alıyoruz. Yani Sweet'in evinin önüne geldik. Taking up turf. Böyle bir kapışma oluyor burada. Sonra arkadaşlar elimize bir tane sprey veriliyor ve Sweet'in yanına binmemiz isteniyor. İstiyorsanız hemen binelim Sweet'in yanına. Buradan arkadaşlar gideceğiz. Buradan gidiyoruz nereye biliyor musunuz? Kamera almaya gideceğiz. Kamera için arkadaşlar hemen şuradaki evimize gidebiliriz. Ama hata için, e, aldığım zaman görev kaybolacaktır. Hatta istiyorsanız deneyelim. Bakın ben buraya geldim. Hemen şuradan. Gelin bin dedi. Şimdi ben buraya geldim. Sprey elimde var gözlü. Kamera belki olmayabilir. Bakayım şöyle kamera var. Taba tıkladığım anda görev iptal olacaktır. You need a spray can. Yani senin sprey ihtiyacın var diyor. Ben kamera aldığım için olmadı ve Sweet de kayboldu. Aslında böyle yapabilirdik ama dediğim gibi Sweet kayboluyor ve hatayı göremiyoruz. Hatayı göremiyoruz. Bunun için açıkta bir kamera bulmamız lazım. Açıkta kamera büyük ihtimalle, e, şey de var mıydı ya? Bu Lowrider yarışmasının o arkalarında olduğunu hatırlıyorum sanki. Bir bakalım istiyorsunuz oraya. Olmadı ben zaten videoyu keseceğim arkadaşlar. Ee, San Fierro'daki o tren garının oraya gideceğiz. Şimdi istiyorsanız oraya gidelim bakalım. Şimdi gidelim tren garının oraya. Burası da gerçi tren yeri. Kamera vardı şu arka kısımlarda, hatırlıyorum ya. Bir silah vardı sanki ama. Burada bir yerde M P beş olması gerek. Şurada mıydı bakayım bir. Burada M P beş var, tamam. Orayı es geçtik. Şu arka kısımda olması lazımdı sanki. San Fierro'yu sürmek istemiyorum ben buradan ta oraya. Evet, burada büyük ihtimalle inşallah vardır ya.
Yoksa da sıkıntı yok. Ben arkadaşlar o zaman bir San Fierro'yu uçalım mı ya? Rıpazayla uçmak isterdim ama araba ters dönebilir. Ya yine dolanıyorum buralara bakın. Sizler görürseniz falan bana bildirmeyi unutmayın yorumlarda. Ve her geçen gün arkadaşlar San Andreas içeriklerimiz bitmekte. Bunun için ee, değişik değişik videolar atıyorum. Yok siren kafa falan, onlar çünkü izlenmişti bende. O yüzden böyle şeyler atıyorum. O yüzden böyle. E şimdi ise San Fierro'ya geçelim biz ya. San Fierro arkadaşlar hemen yerimiz bizim e, kamera yeri. Burada yani hatırladıklarıma göre burada. Köyde de gerçi var mıydı hatırlamıyorum ama şu genellikle bakın. Şurada mıydı? Hah, şurada. Buraya şimdi gideceğiz. Rıpaza ile gitmeyi deneyeyim ben. Şöyle bir dakika. Çık lan oradan. Araba inşallah ters dönmez abi. Rıpaza'yı deniyoruz. Şimdi uçacağız. Sweet bağıracak mı acaba? Çok merak ettim. Hızlı gidersek videoyu kesmem. Hızlı gitmezsek de artık. Gerçi hızlı da gidiyoruz ya. Sizler arkadaşlar zaten benden videoları istiyordunuz. Ee, gereksiz yerlerde keserim. Şimdi bakın. Burası Los Santos. Aa bak şurada hata var lan sanki. Hmm, orayı da geçtik, güzel. Bu arada ne oluyor ya? Oyundan bir ses geldi az önce böyle. Dışarıdan mı geldi anlamadım ben. Bir ses var. Burası saçlarım da bozuluyor arkadaşlar. İşte buradan gidiyoruz San Fierro'ya. Flint Country'nin oradan geçiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar. Aman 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 aman. Güzel geldik. Süper ya, çok sevindim var ya, acayip sevindim bu arada. Şimdi geldik dostlar buraya. Hemen aşağı inelim. Aşağı inelim, evet. Şimdi sizlere göstereceğim. Araba burada değil mi? Araba burada. Burada dursun. Şimdi ben bu kameraya taba tıklarsam yine aynı şekilde evdeki yaptığım gibi saçım orada önüme çıkıyor. Burada tıklarsam gidecektir. Görev iptal olacaktır ve Sweet arkadaşlar bu arabanın içinden dışarı çıkacak, artık yürüyecektir. Yani kaybolmayacaktır. Böyle de saçma bir şey var. Sweet'e vursak mı vurmasak mı diye düşünüyorum. Vur lan. Ulan Sweet. Ulan Sweet. Lan kardeşini öksürtüyorsun lan. Ulan Sweet var ya. Bunları yapacak mıydın be sen? Kaç kaç kaç. Vallahi şu an kaçamayacağım herhalde. Abi bir dakika, kaçamıyoruz. Dur dur bir dakika. Aa. Öksürüp duruyor. Lan Sweet dur. Hile mi yazsak lan? Abi bir dakika, bug'a girdi şu an, şey yapamıyorum. Lan Sweet. Oğlum adam vallahi çok iyi sıkıyor lan, kurtulamıyorum. Aha kurtulmuştum az önce sanki. Hadi lan. Ulan Sweet yapacağın işi ben senin ya. Hemen kaçmam lazım, hemen hemen hemen. Adam vallahi bug'a girdi arkadaşlar ya. Çok iyi sıkıyor. Kaçılmıyor ki adamdan.
Şu hileyi de e, Sweet üstüne deneyelim bu arada, olacak mı diye. Adamdan kaçılmıyor ki abi ya. Ulan Sweet. Senin var ya ağzını şey yapacağım ben, bekle sen. <laughs> Sen dur. Abi kaçıl kaçamıyorum adamdan, yardım edin. Ulan kaçamıyorum lan. Abi kilitlendi böyle, kaldı oyun. Abi ne yapacağız ya? Aklıma bir şey gelmiyor ki. Yağmur mu yağdırsam ne yapacağım <laughs> abi? Bir dakika. Sırayları falan deniyorum. Ha? Araba içinden mi geçiyor lan Sweet? Kayboldu lan. Ne oluyor? Abi oyun bug'a girdi, bir dakika, ne oluyor? Ulan ne oluyor? Abi ne yapıyor? <laughs> Adam gitti lan. Tek arabayla yazıyorum. Abi Sweet kayboldu, bu adam hala öksürüyor. Evet arkadaşlar, oyunu bug'a bıraktık. C J artık böyle sonsuza dek öksürecek. Cidden var ya, bulunmayan şeyleri de videoda buluyorum, yemin ediyorum ya. Bu arada şey deneyecektim arkadaşlar. Bu Sweet'e ben e, S C M H P hilesini yazdıktan sonra kendi çetemizi alabiliyorduk. Bizleri takip edip millete sataşabiliyordu. Ama var ya, oyun öyle bir bug girdi ki Sweet'i e, gidermek için bak, şey yaptım yani, kaçamıyordum. Arabayı koydum abi. Sweet kayboldu, hala öksürüyor, bug'da kaldı. Bundan Sweet yani gitti, kurtulamıyoruz abi bu adamdan. İllet oldu başımıza. Sen nasıl bir şeysin abi, bir dakika ya. Hah, düzeldi bu arada. Sweet gelecek mi gelmeyecek mi? Ara, arabanın aşağısına bakalım. Orada ne var lan? Düzeldik bu arada, güzel. Ama Sweet kayboldu. Keşke kaybolmayaydı ya. Kendi çetemizi alabilirdik onu da. Hakikaten var ya, oyun bayağı bir bug'a girdi. Cidden yani yapacağım tek şey arkadaşlar benim o Sweet'e e, S C M P hilesini yazıp dediğim gibi oradan da e, hani ne dedi adam bizlere gelecekti. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki G T A Gizemler videosu görüşmek üzere ya da hatalarımda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay.